Ben Resul Kaan Kurt, Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümündeyim. 2024 sayısalda 6432. oldum. Bu bölümü seçme sebebim, temel sebebi aslında iş imkanlarının çok geniş olması. İster ekonomi, finans, ister yazılım, isterse de matematik üzerine ilerleyip akademisyen de olabilirsiniz. ATAVİP'e başlama zamanım 11. sınıfın başında oldu. Ben bir eğitim kurumuna gitme ihtiyacı hissettim. Benim TYT bilgim çok yetersizdi çünkü. Üstüne bir de 11 ile 11'de öğreneyim iyi, ondan sonra ilerlerim diye düşünüp o şekilde ATAVİP'e başlamayı tercih ettim. YKS hazırlık sürecinde ATAVİP'in yaz kampının çok etkisi oldu. Çünkü yaz kampında tüm TYT'yi bitiriyoruz baştan. Ben o şekilde 12. sınıfın yazında TYT'yi hallettikten sonra 12'de sadece 12'ye odaklandım ve TYT'yi denemeler üzerinden hallettim. Şu an ATAVİP'e gitmek isteyen öğrenciler yaz kampını ve özel dersleri düşünebilir. Çünkü özel derslerde bazı konuları önden ya da eksik olduğumuz konular için tekrar soru çözme şansımız oluyor. Yaz kampında da tüm TYT'yi 9 ve 10. sınıfı baştan aldıkları için o şekilde bir avantaj sağlamış oluyor. ATAVİP'e bize sağladıkları için teşekkür ederim.